Merhabalar. Bu sefer de arabayla yolculuk yapıyoruz Avrupa'da. Sabah Münih'ten yola çıktık yaklaşık 8.30 civarı. 850 kilometre Hollanda'nın Den Haag şehrine doğru yoldayız şu anda. Önümüzdeki 4 gün boyunca Den Haag'da kalıyor olacağız. Orada kalırken tabii ki Amsterdam'ı ve Rotterdam'ı da gezmeyi düşünüyoruz. Ama muhtemelen bugün arabayı park ettikten sonra önümüzdeki günlerde trenle gezeriz. Ondan sonra 4 günden sonra Düsseldorf'a geçeceğiz. Ben orada yaklaşık bir 6 ay yaşamıştım. Biraz eskiden yaşadığım yeri gezeriz, dolaşırız. Tabii Köln'de direkt Düsseldorf'a yakın. Köln'ü de gezeceğiz o yüzden. Gezmeye, dolaşmaya devam, videolara da devam. İyi seyirler şimdiden. Bu yolculuk şu ana kadar yaptığımız böyle bir gün içinde gerçekleşen en uzun yolculuklardan bir tanesi. Dediğim gibi 850 kilometre yol gidiyoruz ve yaklaşık 8-9 saat aralığında sürecek toplamda. Umarım tabii trafik falan olmazsa. Ama şu an için her şey güzel, yollar açık ve işin güzel yanı hem Almanya'da hem Hollanda'da otobanlar ücretsiz. Genelde böyle İtalya'ya vesaire gittiğimizde veya Avusturya'ya her seferinde otobana para vermek zorunda kalıyoruz ve biraz can sıkıcı bu. Ama en azından bu tarafta otobanlar tamamen ücretsiz ve gayet güzel. Evet, 9 saatlik yolculuğun sonunda Den Haag'a geldik. Arabayı otoparka bıraktık, otele geçtik. Sonra güzel bir yemeğimizi yedik. Şimdi biraz da kumsalda yürüyüş yapıyoruz. Bayağı güzel. Keşke havada biraz daha sıcak olsaydı ama yine de kumsalda yürümesi her zaman keyifli. Önümüzdeki günlerde hava hem burada hem Düsseldorf tarafında güzel gözüküyor. Umarım bol güneşli geçer. Biz de böyle biraz kumsalda da oturup güzel havanın tadını çıkarırız. İskelenin içinde bu pier kısmında böyle dükkanlar, tatlı vesaire satan yerler var. Bayağı hoş olmuş. Dışarısı soğuk olunca burada oturup en azından dışarıyı izlemek güzel.
Nee, we gewoon even vragen bij de tickets vragen.
Evet, böyle güzel kumsal olmasına rağmen Hollandalıların neden güney ülkelerine tatile gittiği belli. Denizin rengi bayağı çamurlu. Kötü ya. Saat 9'a geliyor ama güneş hala bayağı yukarıda. Özellikle bu kısım hem batıda hem de kuzeyde olmasından kaynaklı şu an Mayıs sonlarına gelirken, hatta Mayıs'ın ortasında 9.30'da falan kararıyor akşam. Haziran'da 10.30'a doğru falan kararıyor hava. Evet, kahvaltımızı yaptık. Den Haag merkezine geldik. Şimdi Barış Sarayı'ndayız. Burası içerisi böyle Adalet Sarayı, kütüphane falan. Hepsi bir arada. Bayağı bahçesi de güzel. İçeri girmeyeceğiz ama dışarıdan bayağı etkileyici duruyor.
Hi, ich bin Siri.
What do they do here? Working in government?
Muss weg.
<laughs>
Alles Müll weg.
Yeah, that's silver.
Şehrin merkezi bayağı büyük hissettiriyor. Yani 500 bin nüfusu bir şehir için merkez kısmı gerçekten büyük. Bütün mağazalar, bildiğiniz her şey burada da var yani. Onun dışında yemek için restoranlar falan da dünya genelinde bilinen her şey var. Ve dediğim gibi bir sürü sokak var böyle alışveriş yapabileceğiniz. Gayet güzel. Tek ilginç yanı ben burayı daha fazla böyle uluslararası bir şehir olarak hayal etmiştim. Genelde herkes böyle Flemenkçe konuşuyor. Belki pazartesi öğlen olmasından kaynaklıdır bilmiyorum ama açıkçası daha fazla yabancı insan bekliyordum. Evet, Den Haag'a gelmişken böyle eğer Türk yemeklerini falan özlediyseniz hemen Mado veya Simit Sarayı'na gelebilirsiniz. Ama şu an ikisi de kapalı gibi duruyor da ya da belki sokağın bu kısmındaki yerleri kapalıdır. İçeride çünkü ışıklar var. Ama Hollanda'da genelde Amsterdam'da ve Rotterdam'da da bildiğim kadarıyla Simit Sarayı var zaten. Mado da gelmiş. Şimdi de Hollanda parlamentosunun olduğu yerdeyiz. Bayağı güzel, böyle sakin. Hiç etrafta güvenlik falan yok. Rahat rahat yürüyebiliyorsunuz her binanın etrafında. Genel olarak mimaride böyle Marina'da ben de Boston'a benzettik biraz. Binaların yapısı falan benziyor. Ama normal. Sonuçta Amerika'da özellikle doğu kıyısına giden böyle Avrupa'dan göçenlerin büyük bir çoğunluğu Hollandalılar. O yüzden yani gittikleri yere kendi böyle kültürünü, mimarisini götürmüş olmaları çok normal. Hollanda'daki son günümüzde kumsalda vakit geçiriyoruz. Hava da bayağı güzel. Böyle güneşli. Kocaman kumsal ya. Zaten şehrin, hatta genel olarak ülkenin yani bütün batı kıyısı, bu Atlantik Okyanusu'nda olan kıyısı hep böyle büyük kumsallarla dolu.
Gayet güzel. Daha önceden dediğim gibi denizi için tabii aynı şeyi söyleyemem. Biraz böyle çamurlu bir su. O yüzden yüzmek için çok ideal değil bence. Ama onun dışında yaşadığınız yerde böyle bir kumsalın olması inanılmaz güzel. Hava ne zaman güneşli olursa gelip istediğiniz gibi uzanabilirsiniz. Ha tabii mesela Türkiye'den geliyorsanız muhtemelen buraya kumsal için gelmezsiniz. O da ayrı bir konu. Genel olarak bence gezi hakkında şunu söyleyebilirim. Den Haag'a gelecekseniz bence şehir için bir gün gayet yeterli. Yani hatta şehri gündüz gezip akşam üzeri böyle kumsala gelip burada ne bileyim balık restoranlarına falan gidebilirsiniz. Gayet güzel. Bütün sahil hattı boyunca balık restoranları var zaten. Amsterdam için de bence ne tarz bir turist olduğunuza göre kalma süreniz değişir. Bizim için mesela biz müzeleri falan çok fazla gezmiyoruz. O yüzden aslında bir günde böyle yürüyüp gezip dolaşıp bir gece kalsanız bence yeterli. Ama ben müzeleri gezmeyi seviyorum derseniz o zaman belki 3 gün ideal olabilir. Çünkü gerçekten çok fazla müze var her yerde. Ve ideali bence o zaman 3 gün olur diye düşünüyorum. Biz toplamda buraya 4 gecelik geldik. Tabii ilk gün genelde yolculukla geçti. Yarın da sabahtan direkt Düsseldorf'a doğru yola çıkacağız. O yüzden aslında 3 tam günümüz vardı. Birinci gün hava biraz kapalıydı. O yüzden Den Haag'da şehir merkezini gezdik. Dün işte Amsterdam'a gittik, orayı gezdik, dolaştık. Bugün de artık kumsalda dedik güzel havanın tadını çıkaralım, biraz güneşlenelim. Hatta bu hafta Almanya'da hala özellikle Münih'te bayağı soğuk hava. O yüzden biraz D vitamini depolayalım vücudumuza. Ama gezi genel olarak güzeldi. Bence geliyorsanız, yani Hollanda'ya özellikle gelecekseniz Den Haag kısmına da gelebilirsiniz. Gayet keyifli, güzel bir şehir. Gezmesi eğlenceliydi bizim adımıza. Suya sadece ayaklarımı <laughs> sokuyorum ama ayaklarım dondu bile yani birkaç saniye içinde, gerçekten çok soğuk su. Ve dediğim gibi böyle kahverengi tonlarında çamurlu biraz suyun rengi. Özellikle rüzgar sörfü veya bu kite surf uçurtma tarzı paraşütle olan sörfü yapmak isterseniz çok ideal bir yer. Zaten bayağı bir yapan insan da var. İşten sonra falan da görüyorsunuz millet direkt geliyor böyle sörf yapmaya.
Sürekli rüzgar olduğu için o tarz sporlar adına ideal. Zaten ileride de muhtemelen şu an videoda gözükmüyordur ama denizin ilerisinde direkt rüzgar türbinlerini görebiliyorsunuz. Hemen hemen her yerde yenilenebilir enerjiye iyi yatırım yapmış Hollanda. Ama tabii normal ya, zaten herhangi bir küresel ısınmada ilk etkilenecek ülkelerden birisi de burası. O yüzden daha dikkatli olmaları da gayet normal. Hoş, küresel ısınmayla mücadele konusunda ilginç bir çözüm daha bulmuşlar. Otobanlarda, bütün ülke genelinde şu an otobanlarda gündüz giderseniz hız sınırı 100 kilometre. Akşam sanırım 7'den sonra 130 kilometreye çıkıyor. Amaç karbon salınımını azaltmak tabii ki. Hem insanları biraz daha tren kullanmaya böyle şevk etmek adına hem de araçlardan gelen karbon salınımını azaltmak adına böyle bir çözüm bulmuşlar. İlginç ya, yani o kadar ne bileyim böyle 3-4 şeritli otobanlarda <laughs> saatte 100 kilometre hızla gitmek tabii biraz can sıkıcı ama sonuçta ülke küçük bir ülke olduğu için bir ucundan bir ucuna 2-3 saatte zaten maksimum sürüyor. O yüzden çok da sorun değil yani.
I know that I did it.
Her iki gün önce Pier'in içinden yürümüştük, şimdi hava güneşli olduğu için dışarıda rahat rahat yürüyebiliyoruz. Güzel şehir ya, yaşanılır yani. Marina'da ben de aynı şeyi düşünüyoruz. Amsterdam mesela turistik olarak gayet güzel. Ama yaşamak için belki biraz fazla kalabalık olabilir, özellikle merkezi. Ama Den Haag bence yaşamak için bayağı ideal bir şehir. İşten sonra böyle çıkıp gelip sahilde yürüyüşünüzü yapabilirsiniz. Güzel restoranlar falan var. Şehir merkezi de gayet güzel. Bence yaşamak için gerçekten iyi bir seçim. Kilometrelerce uzunluğunda güzel plajlar var. Gerçekten etkileyici ya. Ben bayağı beğendim burayı. Keşke zamanında Erasmus'a gelseymişim.
Evet, Hollanda gezimizin sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yarın Düsseldorf ve Köln tarafına geçiyor olacağız. Oradan da video gelecek tabii ki. İyi seyirler onun için de şimdiden.